Neden herkes Türk'e ve Türkiye'ye düşman? Taşlanan ceviz ağacı. Bu soruyu soranlara şaşırıyorum. Cevabı çok açık olan bir soruya cevap arıyorlar. Neden herkes Türk'e ve Türkiye'ye düşman? Çünkü dünya tarihi milletler mücadelesi tarihidir. Güçlü olan ayakta kalır. Güçsüz olan da yok olur ya da esir olur gider. Türk yüzyılların yok edemediği dünyanın en büyük en köklü milletlerinden başlıcasıdır. Türkiye ve Türkler sahip olduğu zenginlikler yüzünden dünyanın bol meyveli ve uzun yaşamlı ceviz ağacı gibidir. Zenginliği ve gücü yüzünden her dönemde diğer ülkeler tarafından hedef ülke olmuştur. Hep Türk'ün olmadığı bir dünya yaratılmak istenmiştir. Bugün de durum aynı değil midir? Değişen fazla bir şey yok. Hatta bugün daha fazlası var. Anadolu bugün dünyanın en etkin jeopolitik bölgesinde. Diyebiliriz ki Asya'dan Avrupa'ya, Kafkaslardan Afrika'ya uzanan her yol Türkiye'den geçer. Bu yüzden bu önemli coğrafi köprü dünyanın tüm ülkeleri tarafından ele geçirilme arzusunu taşır. Türk'e ve Türkiye'ye bunca düşmanlık bunun içindir. Aynı hikayede anlatıldığı gibi. Taşlanan ceviz ağacı. Yol üstünde bir ceviz ağacı varmış. Kocaman görkemli bir ağaç. Kocaman görkemli bir ağaç. Dalları göğe direk. Her yıl ceviz verirmiş. Cevizleri dalları çekemezmiş. Çok ulu bir ağaç olduğu için de ağaca çıkamazlar. Gelen geçen ceviz yemek için dallarını taşlarmış. Ceviz ağacı ne talihsiz başım varmış. Gelen taşlıyor, giden taşlıyor. Altında oturan gölgemden yararlanan bile beni taşlıyor demiş. Ülkemiz bu kadar güzel olmasaydı, bu kadar önemli bir yerde bulunmasaydı, bu kadar bereketli ve zengin olmasaydı böyle taşlanır mıydı? Dünyanın en güzel insanlarının yaşadığı en güzel ülke olmasının cezasını çekiyor. Bize düşen taşlayan elleri tutmak, gerekirse o elleri kırmak.